Merhaba sevgili dostlar, ben PlayDay'den Emre Kırcan. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty serimizin 4. bölümüyle devam ediyoruz. Bakalım yeni görev bizi nereye götürecek? Yıl 1942. Eksi 28 derece hava sıcaklığı var. Stalingrad'dayız. Rakibin şeylerini, yiyecek, silah ve diğer yardım, destek malzemelerini durdurmaya çalışıyoruz. Tren istasyonuna gideceğiz. Tren istasyonunda düşmanın şeylerini yok etmeye çalışacağız. Erzak vesaire. 200 metre east.
This way! Let's go!
Bu taraftan gideceksiniz diyor.
Good luck, comrades.
Yankıya bak, ses yankısına bak. Oy oy oy. Good luck comrades. Şimdi şeylerin, Nazilerin şeylerine girmeye çalışıyoruz. Ateş etsem yakalanır mıyız acaba? Devam et. Aa, hiçbir şey olmadı. Vurduk. Yanlış yaptık. Ateş etmeyecektik.
Wir wollen Sie nicht enttäuschen! Na, bei mir bleiben! Okay, kommt mit!
Oho, adamlar hepsi yerlerini almış. Aa, kendi bölgemize geldik.
It's an MG-42! Over to the south!
Ben düşman bölgesine sızmaya çalışıyoruz sandım ama ben bayağı bildiğin şey yapıyormuşuz. Oha, şuraya bak. Orayı nasıl halledeceğiz?
Right side!
Oha, şuraya bak. Kurş, silah şey dolu.
Secure the station house, comrades! Let's go, comrades! Right side!
Bekleme, bekleme. İlerle, bekleme, ilerle. Nereye gidiyoruz abi biz? Rambo geliyor. Rambo geliyor abi. Oo. Lan. Yapamadım, yapamadım, yapamadım. Sızma girişimin başarısız oldu. Nasıl saklanacak yer lazım. Ah! Ah, yaptım.
Stop their...
Oy yavrum ay.
Stop it at all costs! We will not lose this position again!
Bu pozisyonu bir daha kaybetmememiz lazım diyor. West mi? Batıdan geliyorlar. Okey.
Enemy infantry! In the boxcar over there! South!
Çatıya çıkamıyoruz. Hop. Sniper olsaydı bir tane iyi olurdu.
Fascisti! Out in the open! To the southeast!
Oğlum ben ölümsüzdüm, ölümsüz. Muskalıyım ben. Eşkıya filmdeki gibi.
The Russian front! The fascists! Up on the second floor! Right side!
Abi geleni buradan temizleyelim ya. Hiç. Baksana. Aa, el bombası. Oha.
To the southeast! Get out of there!
Verdammt, leer geschossen! Laden nach!
Lan kaç. Buradan gelin indirelim abi. Ya yine el bombası attılar.
Bottom floor! Right side!
Aa, bomba patla. Heh, tamam. Hayır.
Up on the second floor! Open fire!
Sowjetische Truppen auf dem Präsentierteller! Geradeaus! Enemy infantry! Up on the second floor! Right side!
Abi hiç gitmeye gerek yok.
Enemy infantry! Ground floor! In the train station! Cut them down!
Gel. Gel. Biliyorum oradasın, gel. Ay yine el bombası attı.
Germans! By the supply crates! To the southeast!
Güzel. Ama kurşun bitmeye başladı. Oo, bayağı kalabalıklar.
I must reload! Enemy infantry! Southwest!
Şu Alman silahını kullanmam lazım.
To the southeast!
Bizim silah kadar iyi değil ama iş görür.
Use your sticky bomb to disable the tank to the southeast!
O ne lan?
Vasily! The tank is to the southeast!
Ne yapmamızı istiyorsunuz? Aga ne yapmamız lazım? Evet, bomba kullanıp onu halletmemiz lazım değil mi? Bomba nerede? Bombalar nerede abi? Var mı bizde bomba? Bomber diyen.
Fascists! Near the train tracks! To the southeast!
Bu silahla bunu yapamayabilirim.
German troops! Near the train tracks! Kill those fascists!
Allah, burada da varlar. Aa, öleceğim. Saklanacak bir yer lazım. Abi saklanacak hiçbir yer yok. Bomboş arazi ya.
It's the German!
Oho, çok geriden başladık.
Panzer to the southeast!
Allah, kaç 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 kaç.
Vasily! Use your stick!
Hayır bu değil. Lan şu. Ya.
On me!
Fascists! Near the train tracks! Come on, take them out!
Ya bu bizim adam. Amma kalabalıklar ya.
Enemy infantry! Near the train!
Abi çok kalabalıklar. Binanın içine girebiliyor muyuz? Giremiyoruz.
Reloading! Enemy in German supply dump! Northeast corner of the train yard!
Şimdi şeyi ele geçirmemiz lazımmış. Burayı ele geçirmemizi istiyor.
Behind those boxes! East of our position! You poor fascist bastard came all the way here just to die, huh? Grenade, take cover!
Allah.
German troops over by those crates! East of our position!
Şimdi bu içeriği ele geçirmemizi istiyor. Ama nasıl yapacağız onu?
It's an MG42! East of our position!
Her yerde de MG42 var anasını satayım. Makine tüfek var her yerde. Ne yapıyorsun dayı?
Alexander, cover me! I'm reloading!
Oo. Bunu zaten çok kullanmıyoruz.
Another enemy hard point east of the station house! Clear it out!
Enemy infantry up on the second floor! Cut them down!
He, iki yerde halletmemizi istiyorlar. Hallederiz.
Enemy machine gun to the east!
Buradan gidemiyoruz çünkü snipe şey var, makine var.
Enemy infantry around that broken wall! Kill those fascists!
Aa, biri vuruyor beni. Abi çok kalabalık bura. Önce şu arkamızı temizlememiz lazım. Germans. Tamam, bunu hallettik.
Cover me while I reload! Find some cover! It's the fascists! Near the smashed wall!
Allah. Bu ne? Bura çok kalabalık. Burayı zor alırız biz. Ya oğlum buranın girişi nerede? <laughs> Binanın girişi yok. Burada var mı? Abi her yerde makinalı kurmuşlar. Ha?
It's an MG42!
Alexi, on me!
Oo.
Machine gun MG42!
Hayır. Biz burayı... Ne arıyoruz biz burada?
Near the flatbed car! To the southeast! Sergei!
Ha, burayı temizledik. Okey. Şimdi şu A'yı temizlememiz lazım. Hemen gidiyorum.
Take cover!
Şimdi C'yi temizlememizi istiyor. Orayı da temizleyelim.
Quick! Cover me! I've got to reload!
C de şurası mı? Ha, şu köşeyi. Köşeyi temizleyeceğiz. Okey. Gidiyorum. Biraz vuruldum. Birazcık vuruldum. Aa!
In the flatbed car!
Yat. Bitirdik galiba.
Quick, cover me! I've got to reload! Well,
Hallettik. Rambo. Rambo Vasil halletti işi.
no doubt they'll be back in a couple of hours. Let's head back to the station house. Move!
Hadi bakalım. Şeye gidiyoruz. Karakola geri dönüyoruz. Efendim bu bölümde böylece bitirmiş olduk. Çok fazla konuşamıyorum. FPS aksiyonlarında çok gaza geliyorum ve konuşamıyorum. İzleyen herkese teşekkür ederim. Bu bölümümüz burada bitti. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoyla devam edeceğiz. Efendim abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle efendim.